Anne karnındaki bebeğin ilk gelişen duyusu tat alma duyusudur. Uzmanlar, tat alma duyusunun hamileliğin on ikinci haftasından itibaren başladığını ve yirmi sekizinci haftada gelişimini tamamladığını belirtiyorlar. Bu, bebeğinizin sizin yediklerinizin tadını alabildiği anlamına geliyor. Peki, bebekler anne karnındayken tatları nasıl alır? Amniyon sıvısı, laktik asit, sitrik asit, üre, protein ve tuz gibi çeşitli tatları içerir ve annenin yediği besinler bu sıvının tadını değiştirir. Bebekler bu sıvıyı yutarak çevresindeki tatları deneyimler. Araştırmalar, annenin tatlı şeyler yediğinde bebeğin yutkunma sayısının arttığını, acı veya ekşi tatlar alındığında ise yutkunma hareketlerinin azaldığını gösteriyor. Bu, bebeklerin farklı tatları ayırt edebildiğini doğruluyor. Hamileliğin on üç on beşinci haftalarından sonra bebeğin tat alma tomurcukları yetişkinlerdeki gibi işlev görür. İlginç bir çalışmada bebeğin kendi amniyon sıvısıyla kaplanmış suni bir meme ucu sunulmuş ve bebeklerin memeyi daha güçlü emdiği gözlemlenmiştir. Bu, bebeklerin doğmadan önce bir tat hafızası oluşturduğunu gösteriyor. Sonuç olarak doğum sonrası tat ayırımı ve tercihleri aslında anne karnında şekillenmeye başlıyor. Bebeğinizin damak zevki sizin yediklerinizle birlikte gelişiyor.